Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün harika bir video ile karşınızdayım. Videomuzda şimdi şey yapacağız. Açıl lan. Açılma. Açıldı. Bu arada bu videoyu Samet Kocabaş'tan alıyorum. Onu da söylemiş olalım. Şimdi bazı youtuberların Samet Kocabaş'a verdiği görevleri aynısını yapmaya çalışacağız. Düğün mü oluyor oğlum? Bu ne biçim şey lan? Davul çalıyor bir. Bizim balkondan bir şey gözükmüyor ama şey sesi duyuluyor yani. Lan dur arkada. Dur lan kamera. Ya kötü şeyler oldu orada, değişik bir şeyler oldu. Dur. Bir dakikanızı alacağım. Evet. Hadi videoya geçelim.
Benim challenge'ım şu, seversin. 5, 10, 20, 30 metreden aralıklarla hepsinden minyatür kaleye gol atıyorsun. Atamadım mı? Başa dön, bir daha vuracağım. Tek de göreceğim.
Büyükten olarak ben başlayacağım.
5, 10, 20, 30 dedi. 5. Ben bunların yarısını yapsam olur mu? Ama ben o kadar adamlar kadar şey imkana sahip değilim. Şimdi ne yapalım? Lan, sen de bozul artık o zaman. Sürekli düzelttiriyor bana. Şöyle kal ya. Şöyle şunu istiyoruz. Kötü durdu. Ya bu ne biçim saç? Şuna bakar mısınız? Normal mi saç? Neyse. Siz saçı aldırış etmeyin. Şimdi 5 ise 3 metreden, 10 ise 5 metreden, 20 ise 10 metreden, 30 ise 15 metre. Ama bizim kalemiz daha küçük hocam. Bu haksızlık değil mi? Haksızlık olacak. Bizim kalemiz daha küçük. Bu minyatürün minyatürü. Neyse, top nerede lan? Oğlum bu ne biçim youtuber? Hem topu ayarlamıyor, hazırlamıyor, hem de ne bileyim ya. Ben de düşünüyorum. Bir video fikri bulamıyorum. Geliyorum Samet abiden alıyorum. Sonra da hiç hazırlanmadan direkt videoya başlıyorum. Ben ne yapıyorsam.
Hadi video arkadaşlar. Şu 1 metre saysam. Şunu da 1 metre saysam. Bu benim iki adamım 1 metre. Neyse 3 adım yapın arkadaşlar. Çok çaktırmayın. Çaktırmadan yapak işte. Çok bir şey olmaz. Çaktırmayın da o yeter zaten. Oğlum ben elimdeyken güzel vuramıyorum ki. Neyse. Sizi sadece çekiyorum arkadaşlar. Çünkü ben gerçekten bakmalıyım. Kameradan bakınca isabet alamıyorum düzgünce. Neyse. Hadi vuruyorum. Vurdum, geri geldi. Ay. Şimdi 5 metre mi? 1, 2. Hani çağırdığın kızlar neredeler Osman? Biz Beşiktaş'ta, onlar Caddebostan. Kaçtı lan. Neyse başa döneceğiz o zaman ha. İlk başta şurası mı neydi işte? Kapak koyalım diyeceğim de hiç uğraşmaya gerek yok. Onu da atamadım. Oğlum direkt nedir ya? Bu olan direkler kaldırsın lütfen. Ya bunu atıyoruz da işte 5 metrede sıkıntı var. 5 metreye atamıyoruz ki. Bizim kale çok küçük ya. Attım ya lan. Harbi attım. Şaka maka attım lan. Hiç güvenmiyordum kendime ki. Burası 7 metresi. 8 metre, 9 metre. Dur şurası işte 9 metre. Burası da 10 metre. Tamam. Şu ikinci vidanın hizasındayız. Tamam anladım. Buradan atmam imkansız lan. Bir yere dayasam belki atarım. Dayasam bir yere de tövbe tövbe. Telefonu bir yere yaslasam aslında atarım. Nereye koysam, nereye koysam. Ben buldum. Bu arada yani yakında değil görüyorsunuz ki. İnşallah direğe vurmam ya. Telefon kırılır o zaman. Vay arkadaş. Hadi hadi hızlı hızlı.
İstesem yapamam lan. Kafayla 3 metreden direğe vursa kıracağım he. Yemin ederim kıracağım telefonu. Neyse adam gibi vuralım mı? Dur lan. Şuraya falan çarpsa da diğer direğe çarpsa da bu düşer. Bu olmuyor. Bu olmuyor burası. Dur lan şurası olur mu ki? Ta en arkaya koysak ha. Olur mu sizce? Bence oldu. Bence oldu gayet. Lan güneş ne hızlı batıyor. Hemen şu güneş gitti şuradan. Oğlum telefona gelecek diye korktuğumdan vuramadım ki. Neyse hadi devam. Yavaş yollarda zaten hem fayda da var. Tamam geçtik işte. Abi çekil lan. Lan direkt lan. Bir tane daha bölüm var. O kadar da değil. Telefonu kırdım. Lan bir şey olmadı lan. Son anda kurtulduk lan. Öyle marka gibi zeybek çekersek penaltıyı zaten öyle olacağı belli. Lan kapı çekil ya. Ya kardeşim. Ya bu da son deneme artık. Bu da olmuyorsa zaten. Artık bitsin şu görev lan. Yavaşlatacağım diye abartıyorum biraz da. Tamam. Bunu atamıyorum ki. Bir de şöyle pis burun vursam. Pis burun vurunca oluyormuş lan. Bir 5 metre daha oğlum alan yetmez ki oraya kadar. Tamam işte burası. Arkadaşlar sesim duyulmuyor olabilir, o yüzden bağıracağım. Buradan atar mıyım? Bu olmaz da neyse yani denemekten zarar gelmez.
Harbiden oldu lan. Harbiden şaka maka oldu lan. Azıcık koltuğun da yardımı var ama o kadar da oldu. O kadar hocam. O kadar olur hocam. Dur lan, yanlışlıkla kapatma tuşuna basıyordum. Video boşa gidiyordu. Oğlum video boşa gitseydi var ya. Onu atsa atmam. Aslında video boşa gitmezdi ki. CapCut'tan birleştirdik. Sıkıntı olmaz. Neyse, yoruldum ben. Diğer görevimize geçelim. Ve Arden Papazyan'ın şeyine geçelim, görevine.
Samet kaşınıyor galiba. Bu sıcakta benden challenge istemiş. Nasıl yapacaksın bilmiyorum ama üst direkte iki kez top sektirme challenge'ı yap.
Evet arkadaşlar, bunu daha önce Ronaldinho yapmıştı. Şimdi o minyatürde yapmıyor ama biz minyatürde yapacağız.
Ama ben buradayım ya. Ben yaparım.
Gel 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 gel. Hayırdır lan?
Cezayı Emir Bey belirliyor zaten.
Vuracağım seni.
Çekersin.
Tövbe tövbe, vuracağım seni.
İlk denemeyle başlamak istiyorum yine. Başla. Sizi tepki alanına alayım.
Dur, bu daha birinci bölüm hocam, bir hakkım var.
Kolayı herkes yapar. Önemli olan zoru yapmak.
Tamam, bu ikinci hak bitti. Bir tane daha hakkım var, bir de ana canım var.
Senin uzaktan vurduğun top gibi işte, çizgiden döndü. 2 geliyor.
Bir.
Şu an yok.
Dur. Aa pardon. Bu sayılmasın, can da gitmesin.
Koysan topçu olacaksın.
Çünkü o bana direkt gelir gelmez bir tane daha vuracağım. Öyle kontrol etmek yok. Oley! O yan direkt sayılırsa, o yan direkt sayılırsa alın işte, bu da size üst direkt.
5'e geliyorum.
Bomba, bomba. Lan oğlum.
15. Ortam çok güzel ya. Çok güzel.
Bu arada o üst direktir ya. O sayılmaz bence üst direk.
Çok çok zor vallahi.
Hani o üst direk sayılır bence. Yan direk sayılmaz. Lan dur lan, dengemi kaybediyordum. Şuraya şöyle tepe taklak düşüyordum. Neyse diğer göreve geçelim. Evet arkadaşlar.
Mike diyorum onun için. Çok yaratıcı bir challenge gelmiş. Hemen izletiyorum ben size.
O yabancı kaleciyi tanıyorsunuzdur.
Samet, I have a challenge for you. Samet, I have a challenge for you. Can you hit a football from 20 meters and make it stop on the center line? Bro, let me see how you do it.
Kalenin oradayız. Bir 20 metrelik mesafemiz var. Yavaşça pası ayarlıyoruz. 3 tane çizgimiz var. Mike ortadakinde durdurmamızı istedi. Ortada durdurmaya çalışacağız. Ama ben şöyle bir şey ekliyorum. Diğer ikisi de olursa okeyim. Anladınız mı?
Okey. Tamam, okey, anladım.
Abi başlıyorum. Hazırsanız izleyin, öğrenin abinizden.
İzleyelim, öğrenelim. Zor mu bu arada?
Örneği de gösterelim bari arkadaşlar.
Dur dur. Çok yavaş gitti bu. Bu çok yavaş gitti. Yok yok.
Çok büyük iddialı konuşmamak lazım ya. Çünkü çok emin değilim bunu yapacağımdan. Sizce yapar mıyım? Bana güveniyor musunuz?
Bir önceki görev neydi lan, unuttuk onu. Ha, üst direkten sekip gitti. Doğru. Onu hatırladım şimdi. Şu sarı çizgide yani şu kapının direkt şurasında yapmaya çalışıyoruz. Şurada sarı bir çizgi var. Kapının hemen orada. Orada durdurmaya çalışacağız. Var ya duruyordu ya. Ya üf. Ben bunun taktiğini biliyorum. Messi bir kere yapmıştı. Bir de Xabi Alonso yapmıştı. Şöyle lan dur. Öyle değil, öyle değil. Bu vuruşu yapamadık. Şöyle. Dur lan. Oğlum o da benim beceriksizliğim. Ben Messi miyim ya da Xabi Alonso muyum? Az önce ilk yaptığım vuruştaki gibi şöyle. Ya Panenka'ya benziyor ama Panenka da tam değil. Ama orası zaten yamuk olduğu için orada durma ihtimali yok. Hani çok dibinde falan durursa zaten o sayılır. Ya çok gitti bu ya. Buram bu olur mu sence? Ama tamam ya. Ben ayakçı vurayım ne? Ben Xabi Alonso muyum, Messi miyim? Dur, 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 dur. Aha. Şu kadar bir şey kalmış arkadaşlar. Girmesi için şu kadar bir şey var. Şu kadar. Abi tam bir karış, bir karış da tam bir karış değil. Olur mu? Çok gitti ya. Zeybek vurayım mı? Marcao Zeybek penaltısı. Bunun mucidi Serdar Dursun sanarlar ama bu mucidi aslında Marcao. Hayır ya, bu çok oldu. Ben buldum ya. Şöyle çok sert vursam aslında olur. Şöyle vurup çok sert vursam olur bence. İsabeti de sıkıntı ya. Ama bu iyi yani. Bence bu fikir iyi bir şey. Yani iyi. Aha. Ya çok gidiyor ya. Bunu azıcık yavaşta vursak bence olur ya. Bu da çok yavaş oldu.
Şöyle vursak. Şöyle. Aha. Hayır be. Ben şöyle. Ben buldum ya. Şu bir şey vursam. Bu da çok hızlı gitti. Aha. Oldu mu? Oh! Oldu! Oldu! Icardi! Icardi ne alaka şimdi? Oldu. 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 Oldu, oldu, oldu. Moa. Oldu. Ne yapıyorum lan? Pa. Değişik şeyler yaptım. Neyse. Diğer görevimize geçelim. Her zaman videonun sonunda konuşurken bir nefessizlik geliyor bana nedense. Hadi geçelim diğer şeye. Bak yine geldi. Diğer göreve geçelim. Evet arkadaşlar bu daha fazla yokmuş. 3 tane varmış. 3 tane kişiyi seçmiş. Yani bir Arden Papazyan, bir Emir Revri, bir de ismini söyleyemedim yabancı kaleci. Bu üçünün kanalını ve Samet Kocabaş'a da abone olmayı unutmayın. Harika videolar çekiyorlar. Harika içerikler var. Tabii ki de bana da abone olun. Benim de güzel içeriklerim var. Neyse. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ne biçim bir kelime ya. Neyse boş verin. Bay bay.